Sevgi yok saygı yok nedenini bilmem. Dengim çıkmıyor sebebini bilsem. Alayım onu altıma ben mi dibe insem. Bu parçada punchları cesedine dizsem. Yavrum gel bana ateşine girsem. Mahrum bırakma nefesini kessem. Doldum biraz daha gecesine döksem. Takatim kalmadı deme bana içmem. Normalim bence kalmasa da ahvalim. Tedavim yok yok hiçbir emsalim. Para bu arada benim tek engelim. Ne kadar kazanırsam daha fazlasını isterim. Sorma bana ben niye hep gerginim. Üç kişi geçmiş hayatımdan bezmişim. Yorgunum piyasanın içinden geçmenin hedefini arıyorum ben birazdan sizi. Ben de istemiyorum nerede bu dirhem? Bulamayız belki yok benim kimsem. Dayısı olan kazanıyor sikik bu sistem. Olacak ama bir gün benim de kitlem. Geberip gitmen olur bana müjden. Kimsesiz kaldığın hadi biri ürkse. Arar mısın yine olmayan çevren? Alçılattırma kolunu şaşıyor bak kıble. Olamıyorum hiçbirinize, ciddi falan sarmıyor. Birkaç hedefim var, onlara uğraşıyorum. Olamıyorum hiçbirinize, ciddi falan sarmıyor. Birkaç hedefim var, onlara uğraşıyorum.